Herkese merhaba arkadaşlar Starşi kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim adama sığıl dizisinin Poyraz ve Haziran'dan yepyeni müthiş görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim sizler için video halinde derleyip sunuyorum umarım beğenirsiniz Diziye dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Dizi ile ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.